Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size bayrama yakışacak güzel bir yemek tarifi veriyor olacağım. Hem çok basit, yapımı çok hızlı, hem de çok lezzetli, çok da faydalı. Güveçte türlü, etli türlü. Şimdi şöyle sebzelerimizi ufak ufak doğradık. Fasulyeyi bu şekilde doğradım. 15 dakika haşladım. Çünkü fasulye diğer sebzelerden daha geç pişiyor. Onu da ekledim sebzelere. Domatesi de ekledim. Bir adet büyük soğan doğradım. Onu da ekledim. 2 diş sarımsak. Siz isterseniz daha çok sarımsak ekleyebilirsiniz. Düdüklü tencerede yarım saat haşladığım dana etini de ekledim. Çünkü et geç piştiği için haşladım, öyle ekledim. Şimdi güzelce karıştırarak güvecimizin içine yerleştirelim. Ben patates, havuç, kabak, fasulye ve patlıcan, bir de biber doğradım. Siz istemediğiniz bir sebzeyi çıkarabilirsiniz ya da uygun sebzeleri ekleyebilirsiniz. Şöyle hepsini karıştırarak güvecime yerleştiriyorum. Bu arada bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum ve nice güzel bayramlar geçirmenizi diliyorum. Şöyle biraz bastıralım. Zaten sebzeler suyunu saldıkça tencerede yer açılacaktır. Şimdi sebzelerin suyunu da, haşladığım etin suyunu da tepside kaldı. Onları 2 kaşık salçayla karıştırıyorum. Malzeme miktarlarını açıklama bölümüne yazıyor olacağım. 1 bardak zeytinyağı ilave ediyorum. Baharatları ilave ediyorum. Tuz. İyice karıştıralım. Şimdi güvecimizi alalım. Güvecimizin üzerine bu karıştırdığımız salçalı suyu ilave edelim. Tepsideki suyu koydum ama biraz da bir bardak da normal su koydum. Çeşme suyu arkadaşlar. Hepsini şöyle yerleştirelim.
Üzerine bir kaşık tereyağı bu şekilde parçalayıp yine eşit bir şekilde dizelim. Şimdi fırın kağıdı üzeri bu şekilde fırın kağıdı saralım ve bir ip yardımıyla güzelce bağlayalım. Ve düğüm atalım sıkıca, hiç nefes almasın. Bu fırın kağıdının altı fırın tepsilerine koyduğumuz fırın kağıtlarından, üstü böyle parlak. Şöyle kontrol ettikten sonra ocağa alalım. Eğer etini pişirmeseydik fasulyeyle bunu 2,5 saat pişirecektik ama etini ve fasulyesini pişirdiğimiz için 45 dakika yeterli. Çünkü bütün sebzeler birbirine karışsın istemiyorum. Şöyle kısık ateşte yavaş yavaş kaynamaya başladıktan sonra 45 dakika pişirelim kısık ateşte. Daha sonra düğümü açalım. Üzerindeki kağıdı çıkaralım. Bakın içerisi fırın kağıdı, dışı folyo kağıt. Muhteşem oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi servis yaparken de göreceksiniz. Tadı da muhteşem oldu. Patatesler, kabaklar, patlıcanlar birbirine karışmadı gördüğünüz gibi. Ama lokum gibi piştiler. Bayrama yakışan bir yemek oldu. Bakın. Harika oldu. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, eğer halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Gelecek tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, sevgiyle kalın.